Kalitenin adresi Joelogy T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Battle for Middle-earth ikide Nazgul versus İmperialist maçını şimdi sizlere sunmaya çalışacağım. Keyifli seyirler diliyorum sizlere. Evet. Haritanın sağ tarafında Elf'le oynayacak olan Nazgul Hack. Bir ekonomi binası, bir ekonomi binası daha yaptı. İki ekonomi ile başlıyor. Isengard oynayacak olan İmperialist de bir ekonomi binası ve bir Uruk Pit ile başladı. Evet. Agresif oynayacak galiba İmperialist. Evet, asker binası da geliyor Elf'ten. Evet. Uruk-hai basıldı. Direkt karşıya gönderecek. Buradaki kurt inlerine göndermeyi tercih etmeyecek. Ekonomi binasına paldır küldür dalacak şimdi. Kendisi de e, Nazgul Hack'te görmüş olduğunuz gibi Warrior basıyor. Kılıçlı birimler. Bayağı da hızlı basılıyor ya. Yarısını geçti. İki tane basıyor bir de. Aşırı agresif oynayacak. Şimdi. Yani sadece kârı şu mu yani? Şuradayken karşı taraftaki çıktı. İki ekonomi başlamadı. Bir asker binasıyla başladı. Diğer rakibi iki ekonomiyle bir asker binasıyla başladı. Arasındaki tek fark şu koşu mesafesi oldu. Evet, bunlara Palantir basılmış hızlanmaları için. Aa, bak sen. Evet, Nazgul ise e, Farsight bastı. Okçulara daha uzağa vurabiliyor bu şekilde. Evet, Palantir'in süresi doldu. Bitti. Evet, bu sırada elfler de buradaki ekonomi binasını yıkmış. Uruklar da savunma yapmaya çalışıyor. Bakalım İmperialist bu baskıyı sürdürebilecek mi? Yoksa kendisi mi baskı yiyecek de yenilecek? Hepsini birazdan göreceğiz.
Evet, karşıya doğru gitmiş. Kurt inlerini almak için Nazgul Hack. Bunu fırsat bilen İmperialist ise arkadan arkadan ekonomi binalarına saldıracaktı. Fakat gördü. Nazgul onu gördü ve okçularını aşağı çekti. Evet, biraz okçu da bu taraftan gelmiş. Evet, onlar temizlendi. İki ekonomi binasında kaybetmiş. İmperialist şu anda ekonomi binası, şurada bir şeyler var. Evet. Yani bir ekonomi binasıyla oynuyor şu anda. Bunu yıkamaz ya. Okçular canlarını okudu urukların. Evet, buradaki kurt ini düştü. Şimdi altından çıkan hazinelerle acaba ne basar? Arwen mi göreceğiz yoksa Haldir mi diyoruz? Bakalım. Var mı chatte tahmin yürütmek isteyen? Var mı chatte tahmin yürütmek isteyen? İlk hero Elf'ten Arwen mi gelir yoksa Haldir mi? Bir de ikisi de gelmiyormuş. Başka bir şey geliyormuş. Veyahut da hiç gelmiyormuş. Oo, Isengard'a bak. Köşelere köşelere atmış. Yani cidden oturdun da yani bunun mesafesini denedin, denedin, denedin. Şuraya atarsan troll vurmaz diye hesap ettin. Buraya mı attın yani? Bu denenmiş bir şey yani, rastgele yapılan bir şey değil. Adam oturmuş çalışmış. Evet, ekonomi binalarını köşeye atmasına rağmen buldu. İmperialist biraz duraksadı herhalde. Ne oldu? Nereye geldim ben dercesine. Evet, Farsight basıldı. Uf, bayağı uzağa atıyorlar be. Evet, B F M ikide arkadaşlar okçularla böyle kurt inlerini indirip rahatça alabiliyoruz. Ama Rise of the Witch King'de bunu kesinlikle denemeyin. Okçular kurt inlerini bu şekilde yıkmıyor. Haberiniz olsun. Hem öğretici bir oyun olsun hem de maç sunalım. Başka nelerimiz var bakalım. Ah, çok kötü. Çok kötü kaybetti okçularını. Ş- şurada bir kapışma var. Onlar birbirini kovalar geç.
Şu an Elf biraz daha sanki iyi durumda gibi gözüküyor. Haritaya da baktığım zaman. Hmm, mızraklı geldi ama Elf'ten. Mızraklısı var. Buradan da atlı gelmiş. Evet, bunlar yalan olacak şimdi. Kurt binicileri geldi. Hadi. Hadi. Evet. Tam güzel temizledi orayı İmperialist. Oo, bak sen. Gördünüz mü? Okçularını ezdirmemek için e, kurtlarıyla blokladı atlıları. Atlılar giremedi oraya. Geri çekilmek zorunda kaldı. Bu da e, güzel bir hamleydi. Acemi oyuncular bunu deneyebilir. Tabi mouse hakimiyetiniz güzelse deneyip başarabilirsiniz. Yok, benim gibi rezil oynuyorsanız ki Arwen gelmiş. <laughs> Nasıl bildim ama. Ee, benim gibi rezil oynuyorsanız hiç denemeyin. Evet, herhalde bir havuz yapar buraya bir yere şimdi. Böyle fışkiye mışkiye atması lazım. O atları bayağı hasar aldı çünkü. Uf. Yarı canı gitti. Evet, geldi bile. Galadriel'in aynası geldi. Nazgul Hack'ten. Şimdi ne oluyor burada bir bakalım. Mızraklılar içinde, okçular orada. Aa, bu yazık oldu bunlara. Aa, bir tane şansa kaçtı ya. Şu an e, Elf baya baya iyi durumda burada ama yıkabilecek bir kuvveti olmadığı için şuraya yaklaşamıyor. Okçular da o işi göremiyor ne yazık ki.
Evet, bunları e, fişkiye yaptı ama onları yanına çekmeyi unutmuş. Tamam, şimdi çekti. Şurada ne oluyor? Hiçbir şey yok. Burada ne oluyor? Yine bir şey yok. Şu an e, çaresiz kaldı elf. Yıkmaya gitse yıkacak birim yok şurada. Ve bunun peşine de koşamayacak. Yani biraz zaman kaybediyor şu an. Peki arkadan geliyor mu bir şey? Gelemiyor. Popülasyon bak işte o yüzden sıkıştı. Popülasyon olmadığı için yıkacak olan birimleri çıkamıyor. E, sürekli de aha Arwen gidici. Lan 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 çat çut gidiyor. Gitti. Arwen gitti. Evet, popülasyonu zaten yoktu. Ayrıyeten ekonomi binalarını, yani popülasyon binalarını da kaybediyor. Şu an daha da işler kötüleşti Elf için. İşte şimdi e, İmperialist'in öne geçme zamanı geldi chat. Bu arada geri zekalı müzik niye durdu? Bir saattir çalan müzik şimdi çalmıyor. Şimdi şurada bir alt tab yapacağım. Şimdi ben alt tab yapınca mı müzik sesi gelmeye başladı cidden? Deminden beri uğraşıyoruz. Evet. Troll mağarası düştü. Hazineler artık elflere ait. Legolas gelmiş. Gelmiş, hatta şey kullanmış bile. All Strike. Aslında popülasyonun olmayışı ki bu sırada buralara yayılmış mı elf? Yani imperialistin gelişmesi için ve öne geçmesi için tam fırsatıydı ama elf tekrardan ekonomi ve popülasyon binalarını yaptığı için şu anda artık şunun askerleri de çıkıyor. İptal etti mızraklıyı, okçu basacak. Ee, neyle yıkacak peki bakayım. E, aslında üç birim okçum var. Yıkıcı güce daha çok ihtiyacı vardı diye düşünüyordum ama neyse, kendi bilir. Evet, buradaki troll de gidici. Karşılıklı troll inlerini ele geçirdiler. Daha Isengard'da e, şeyi göremedim aslında. Bir güçlü Vay be, yirmi üç. Hiç e, önceden işe başlamadan önce bir avans para mara verme durumları olacak mı? Çünkü löp diye parasız İstanbul'a gitmek de zordur yani. Emlakçı şey ister, kiracı en az iki depozito artı iki kira bedeli ister falan. Yani cebinde para olması lazım.
Hadi bakayım. Of. Büyük bir savaş dönecek burada. Of, ok yağmuru geldi. Ee, geldi ama ne? Geldi ama yani ne ya? İki tarafın da ordusu hemen hemen duruyor. Ha, şimdi geldi buff. Buff'ı kötü zamanda kullandı. Bak cuma günü maaş gibi bir şey aldınız. Güzel güzel. Yani löp diye de İstanbul'a gidilmez dediğim gibi. Para da verdilerse iyi ya. Ee, nasıl yiyoruz paracıkları? Ne ısmarlıyorsun? Hadi bakayım. Söyle. E, bütün orduyu buraya çekmiş. E bunlar ne olacak? Berserker mı? Şimdi mavi ok atan Mirkwood'lar da olursa e, Isengard'ın işi gerçekten zor olacak. Gümüş ok. Lurtz da uzaktan uzaktan alıyor ha çaktırmadan level'ını. Şimdi orduyu üzerine çekiyor. O zaman şu, şu hatanı mı yapacak? Orduyu üzerine çekiyorlar. Şunu alabilirdi aslında. Bunu gözden gözünden kaçmış herhalde. Şuraya bakarken gözünden kaçırdı oradaki binayı. Evet. Debuff geldi. Isengard'dan elflere. Elflerden de Farsight geldi galiba az önce. Uf, çok güzel girdi oraya ya. Warg'lar. Şu an şurada bir de Saruman olay. Aa, pinglemiş. Legolas gibi aa, can bastı. Lurtz mu öldü la ağacın arkasında, göremedim. Legolas öldü. Haldir kaçıyor. üç. Hiçbir şey anlamadım. üç. üç buçuk dolar alacağım yarın. Başka dokunmadım. Bir de iki katım alacağım. Sana ne kadar para verdiler ya? Hiçbir şey anlamadım ben. O kadar çok para mı verdiler? Ben de geliyorum oraya çalışmaya. Dur.
Hadi Arwen kaç oldu? Arwen beş olmuş. Aha, atıyor şuraya. Attı. Canlarına bakalım. Yani sadece biraz dengelerini bozuyor. Başka bir şey yaptığı yok. Olduğu gibi ayağa kalkma. üç ya da üç bin beş yüz do-, ha, dolar alacağım. Ne diyor bu ya? Şaka yapıyor. M B B bizle eğleniyor herhalde. Çünkü dolardan bahsediyor. üç bin beş yüz yani. <laughs> Dolar. Of. on beş, otuz, kırk ya dalga geçiyorsun herhalde. <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Bir daha bakayım. üç bin ya da üç bin beş yüz. üç bin ya da üç bin beş yüzüne ha dolar alacağım, anladım. üç bin beş yüz Türk lirasına dolar alacağım. Tamam. Düzgün okumamışım başta. Ben de şaşırdım birden. Ne oluyor üç bin beş yüz dolar alacağım deyince bir maaş olarak zannettim. Ne oluyor burada demiş. Evet, nerede kalmıştık? Alacağım maaşın üç bin beş yüz euro ile dolar alacaksın. Geri kalan yine takım elbise falan filan dedim. Tamam. Anladım. Takım elbise desem bin lira. iki bin lira de. Uf. üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, on bin lira mı veriyorlar M B B? M B B'nin maaşını bulmaya çalışıyoruz. Şey, YouTube'daki arkadaşlar. Bakalım M B B ne kadar maaş alacak. Bir ok yağmuru geldi burada. Ağzını yüzünü dağıttı. Buradaki hepsi öldü. Bina duruyor. Adamlar kısmet be geldi. Bakalım M B B dolar aldıktan sonra dolar beş liraya düşecek mi? M B B'nin üç bin lirası bakalım ziyan mı olacak? Hepsi M B B maaş aldıktan sonra. Set kart ne oluyor lan? <laughs> Güzel bir şey mi? Anlat bakayım. Evet, ekonomi, e, savaşları devam ediyor gördüğünüz gibi. Onun ekonomi binasına, bu bunun ekonomi binasına dalarken Saruman nerede kaldı? <clears throat> İstanbul gibi bir yerde altı buçuk çok az. Onu ben söyleyeyim de. Sonra Joe demedi deme bak. Bak Joe demedi deme. Şimdi iş günü bazında. E sen zaten iki gün tatil oluyor. Cumartesi, pazar beş gün. yirmi beş gün. Tamam, yirmi beş günde ne yüklenecek mesela o kartın içine? Sen bize onu söyle de altı buçuğa onu ekleyelim üstüne yani. yirmi beş gün çalışacağın için. Günlük elli. bin iki yüz elli mi yapayım? Bilmiyorum ki. bin iki yüz elli mi yapar? yedi yedi yüz elli mi alacaksın yani maaş toplamda? yedi yedi yüz elli. Yani bekar adam için olabilir. Bir türlü üstünlük sağlayamadılar ya birbirlerine. Herhalde iş power'lara kalacak ya da Saruman'a mı bilmiyorum artık. Aa, Wormtongue basmış. Demek ki karşı tarafı debufflayacak. Upgrade'e de gitmiyor şu an gördüğünüz gibi. Herhalde power kasıp power'larıyla yok edecek elfi. Üf, elften ok yağmuru geliyor. Fakat X'e basıp ordusunu dağıttı İmperialist. Evet, Wormtongue'un debuff'ı geldi. Arwen'den de Blood geliyor oraya. Berserker'lar hero'lara çalışıyor derken arkadan bir şey bunu öldürdü. Yani Mirkwood okçu öldürmüş. Mirkwood okçusu. Lurs'unu kaybetti. İmperialist güneş ışığını da yedikten sonra stunlanan ordusu da dağılınca G G'sini veriyor ve Nazgul galibiyete ulaşmış oluyor arkadaşlar. YouTube'dan izleyenler lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.